Babacığım ben çantamı hazırladım, okula gidiyorum.
Tamam oğlum, aferin sana canım oğlum benim.
Aferin oğlum aferin. Okuyacağım, büyük adam olacaksın sen. Aynı benim gibi zengin olacaksın.
Evet evet şey babacığım bana harçlık verecek misin bugün okulda harcamam için ya?
Harçlık mı? Ne kadar istiyorsun bakalım? yüz bin dolar yeter mi?
Ne, yüz bin dolar mı? Oha!
Eğer yüz bin dolar yetmezse daha fazla da verebilirim yani canım oğlum. <laughs> Ne de olsa biz zenginiz.
Yok babacığım sağ ol ya, benim arkadaşlarım beş lira ya da on lira getiriyorlar. Ben yüz bin dolar götüreceğim.
Evet oğlum ya, senin onlardan bir farkın olsa. Neyse hadi bakalım. Özel şoförün kapıda seni bekliyor.
Bip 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 bip.
Tamam babacığım ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Görüşürüz oğlum.
Heh işte özel şoförüm de gelmiş ya. <laughs>
Hoş geldiniz Rüzgar Bey. Bugün okula sizi ben götüreceğim. Hazır mısınız?
Hazırım şoför abi, gidebiliriz.
Hay hay efendim, hemen gidiyoruz okula.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Vay be, okula özel şoförümle gitmek ne kadar güzel bir şey. Arkadaşlarımın hepsi okula ya yürüyerek gidiyorlar ya da dolmuşla. Bense özel şoförümle gidiyorum işte, zenginlik böyle bir şey.
Vay ola oğlum, şu Rüzgar değil mi oğlum ya? Valla okula özel şoförüyle geliyor ya.
Ay evet, keşke bizim de özel şoförümüz olsa, Rüzgar çok havalı.
Tamamdır şoför bey, şöyle arkadaşlarımın yanına sür.
Evet Rüzgar Bey, okulunuza geldik efendim.
Tamamdır şoför sağ ol, çıkışta beni almayı sakın unutma, tamam mı?
Merak etmeyin efendim, tam saatinde burada olacağım.
Güzel güzel aferin, hadi iniyorum ben. Rüzgar hoş geldin kardeşim. Hoş bulduk arkadaşlar, ne yapıyorsunuz bakalım böyle ya? <laughs>
Valla helal olsun dayı oğlu ya, sen okula arabayla geliyorsun ya.
Aynen ya, ne yapalım, zenginlik böyle bir şey işte.
Valla helal olsun ya.
Of ya geç kaldım geç kaldım, Baldi çok kızacak. Aa arkadaşlar şu yaya bakın, gelen ayda değil mi?
Aa evet, gerçekten de Arda, niye koşuyor bu böyle ya? <laughs>
Of ya geç kalacağım şimdi, geç kalacağım. Arda ne koşuyorsun oğlum deli dana gibi ya, Allah Allah. Ne yapayım oğlum, dolmuşu kaçırdım ya, okula geç kalmamak için koşarak geldim ben de. <laughs> Dolmuşumu kaçırdım neden? <laughs> Bana bak Rüzgar, dalga geçme benimle, suratına bir tane yapıştırırım görürsün. Oğlum yıl olmuş iki bin yirmi iki, dolmuşa binen mi kaldı ya fakir herif. Eyvah çantamı evde unutmuşum, aceleyle çıkmıştım ya, çantamı unuttum, Baldi bana çok kızacak. <laughs> Çantasını unutmuş ya, salağa bak. Oğlum bana salak diyorsun da senin de çantan yok, senin çantan nerede? Hı, Allah kahretsin, ben de çantayı arabada unuttum. Özel şoförüm de gitti, ne yapacağım ben şimdi?
Ula oğlum ikiniz de çantanızı unuttunuz. Valla şimdi Baldi gelecek sizi dövecek ya.
Ay evet, Baldi çantanızı unuttuğunuzu görürse size çok kızar.
Of ya of, Baldi'den yine dayak yiyeceğiz bugün.
Hı, sizi hergeleler sizi, demek çantanızı unuttunuz öyle mi?
Eyvah, iyi insanla lafının üstüne gelirmiş, Baldi geldi öğretmenim şey.
Sizi tembel sorumsuz Öğrenciler, şimdi size kırbaç cezası vereceğim. Kırbaçlayacağım sizi.
Hayır ya hayır, kırbaç cezasını hiç sevmiyorum lütfen öğretmenim. Öğretmenim bana ceza veremezsiniz.
Vay vay vay, nedenmiş o bakalım, neden veremiyormuşum?
Öğretmenim çünkü ben zenginim yani, paramla sizi bile satın alırım. O yüzden bana ceza veremezsiniz. Rüzgar oyum ne diyorsun öğretmene, saçmalama.
Ha, demek çok zenginsin öyle mi? Ee, şey evladım, o zaman sana ceza vermiyorum.
Nasıl yani öğretmenim, böyle şey mi olur ya? İkimiz de çantamızı unuttuk, o zengin diye hile yapıyorsunuz.
Sen çok konuşma bakayım hergelesini. Sen de zengin olsaydın sana da kızmazdım.
<laughs> Zengin olduğum için kimse bana kızamıyor ya, ne güzel. Öğretmenim o zaman bana da vermeyin cezaya, bana da vermeyin, haksızlık bu.
Kapa bakayım çeneni pis fakir seni. Şimdi seni kırbaçlayacağım.
Aha, yapmayın öğretmenim lütfen. Aha, aha, vurmayın. Aha. Evet arkadaşlar basketbol oynayacağız. Kimler oynamak istiyor? Ben istiyorum kardeşim, basketbolu çok seviyorum.
Ay evet ben de istiyorum, hepimiz oynayacağız işte, hadi oynayalım Rüzgar, at topu.
Bana bakın hergeleler, oyun oynamanıza izin verdiğime pişman etmeyin beni. Topu kaybederseniz mahvederim, tamam mı?
Merak etme Baldi ya, kaybetmeyiz topu, merak etme.
Aferin sana salak çocuğum. O topu sakın kaybetmeyin, hadi bakalım.
Arkadaşlar dikkatli oynayalım. Topun başına bir şey gelirse Baldi bizi mahveder. Aynen öyle, hadi başlayalım artık. Tamam o zaman sırayla potaya basket atacağız. Atamayan elenir. Ben başlıyorum. Seyredin beni şimdi arkadaşlar, nasıl basket atacağımı iyi izleyin. Öğrenin bir şeyler. Ho! Eyvah nereye attım ben? Olamaz ya, olamaz. Ya Rüzgar nasıl atıyorsun? Ya Rüzgar nasıl atıyorsun oğlum ya? Okulun dışına attın topu. Baldi ne yapacak be? Gebertecek şimdi bizi. Evet kardeşim ya, neden böyle atıyorsun? Düzgün atsana.
Of Rüzgar ya, ne güzel oyun oynayacaktık, okulun dışına attın topu. Şuna bak ya, korkunç evin önüne gitti top, nasıl alacağız şimdi biz onu, nasıl?
Ya durun arkadaşlar, hemen heyecanlanmayın ya, ben gider alırım topu, merak etmeyin. Kardeşim çabuk aysan iyi edersin, korkunç evin önüne gitmek istemezsin. Eyvah olamaz, köpek topumuzu kaptı ya, hoş hoş bırak topumuzu. Eyvah köpek topu aydı kardeşim, ne yapacağız şimdi, götürüyor. Hayır ya salak köpek, getir topumuzu, hayır olamaz. Allah kahretsin ya, aldı topumuzu gitti. Baldi mahvedecek beni ya, mahvedecek. Bu işten kurtulmanın bir yolu olmalı.
Evet çocuklar, teneffüs bitti, topu getirin bakalım.
Eyvah kardeşim, Baldi geliyor, ne yapacağız biz şimdi kardeşim?
Of ya, Baldi geliyor, kızacak şimdi bize.
Merak etmeyin arkadaşlar, merak etmeyin. Ben halledeceğim şimdi, Baldi ile konuşacağım, merak etmeyin siz.
Evet çocuklar, teneffüs bitti, top nerede bakalım he?
Şey öğretmenim bir dakika açıklayayım. Biz topla oynuyorduk, sonra Arda topu aldı dışarı attı. Sonra da köpekler alıp kaçtı.
Ne sizi hergeleler sizi, ben size topu kaybetmeyin demedim mi?
Öğretmenim dediğim gibi yani bizim hiçbir suçumuz yok. Hepsini Arda yaptı. Rüzgar salak mısın oğlum, ben hiç Hiçbir şey yapmadım, topa dokunmadım bile, niye yalan söylüyorsun?
Seni sersem Arda, demek topu kaybettin öyle mi?
Hayır öğretmenim, gerçekten öyle bir şey olmadı. Ben daha topa dokunmadım bile, yemin ederim. Tüm suç Rüzgar'ın. Hayır öğretmenim, tüm suç Arda'nın. Topu kaybetti ya, okulun dışına attı.
Sizi hergeleler sizi, hanginize inanacağım ha, hanginize? Arkadaşlar yorumlara yazmayı unutmayın. Topu kim kaybetti? Arda mı yoksa Rüzgar mı?
Ya ben kaybetmedim öğretmenim, yemin ederim. Öğretmenim ben de yemin ederim ya, Arda kaybetti topu.
Peki evladım, ben Rüzgar'a inanıyorum. Rüzgar zengin birisi, o yüzden ona kızamam zaten. Şimdi Arda'yı mahvedeceğim.
Yeter artık ya, bıktım ya. Ben zengin değilim, fakirim diye beni sürekli aşağılıyorsunuz. Sürekli bana kızıyorsunuz. <laughs> Oğlum sen de zengin olsaydın sana da kızmazlardı, böyle işte.
Ay yazık Arda'ya, suçsuz yere dayak yiyecek validen.
Bıktım be, yeter artık, bıktım. Göreceksiniz ama hepinizden intikamımı alacağım. Özellikle de Rüzgar'dan. Aynen canım aynen, anca gidersin yallah.
Seni hergele Arda. Rüzgar çok zengin, o yüzden ona hayatta kızmam canım evladım Rüzgar.
Sağ olun öğretmenim ya, adamsınız.
Arda'ya gelecek olursak topu kaybettiğin için seni okuldan atıyorum.
Ne, okuldan mı atıyorsunuz? Ama öğretmenim ben kaybetmedim ki.
Sus bakayım hergele seni, okuldan atıldın, defol git okulumdan, çabuk defol.
Bu yaptıklarınızın bedelini ödeyeceksiniz. O kadar zengin olacağım ki bu okulu satın alacağım. Göreceksiniz hepiniz. Ne, okulumu satın alacaksın? <laughs> Göreceksiniz siz, göreceksiniz. Çok zengin olacağım. Bu okulu satın alacağım. Görecek onlar gününü. Çok zengin olacağım, çok. Okulu satın almam lazım. Okulu almak için dükkanımı satacağım. Bu dükkanda çok güzel işler yapardım. Müşterilerim de vardı. Ama bu dükkanı satmam lazım çünkü paraya ihtiyacım var.
Hey kardeşim, bu dükkanı satıyorsan alacağım.
Evet, sattım gitti, hayırlı olsun.
Tamamdır, al bakalım, işte paran burada.
Oh be, dükkanımı sattım. Şu paralara bak, gözlerime inanamıyorum. Burada ne kadar para var böyle. Şimdi gidip bu paralarla okulu satın alacağım. <laughs> Arkadaşlar gördünüz değil mi? Arda nasıl da ağlaya ağlaya gitti ama.
Ay evet, çok üzüldüm. Haksız yere okuldan atıldı Arda.
Hey sersemler, buraya bakın bakalım. Sen yine mi güldün oğlum ya? Hı? Bu paralar ne böyle? Ne oldu, şaşırdınız galiba. Ben size demiştim oğlum intikamımı alacağım diye. Şimdi bu gördüğünüz paralarla okulu satın alacağım.
Vay canına Arda, o kadar parayı nereden buldun? Çok zenginsin.
Vay canına, gerçekten okulu mu satın alacaksın kardeşim? Aynen öyle, okulu satın aldığımda herkesin intikamını alacağım.
Valla kardeşim okulu satın alınca benim notlarımı yüz yapar mısın ya?
Aman yarabbi, gözlerime inanamıyorum. Bu kadar parayı nereden buldun sen evladım?
Siz beni okuldan atmıştınız değil mi öğretmenim? Şimdi bu okulu satın alıyorum Ve sizi de öğretmenlikten kovuyorum.
Hayır, olamaz. Öğretmenlikten atıldım. Olamaz.
Oley be, sonunda Baldi öğretmenlikten atıldı. Yaşa Arda.
Sana gelince Rüzgar Efendi, sen beni suçsuz yere öğretmene şikayet etmiştin değil mi? Şimdi seni de okuldan atıyorum. <laughs> Yapma ne olur Arda ya, ne olur yapma, okuldan atma beni kardeşim, yalvarırım. Hiç boşuna yalvarma, bu paraları görmüyorsun galiba. Bu okulu artık satın aldım. Bu okulda benim kurallarım geçer.
Valla kardeşim adamsın ya, ne olur benim notlarımı yüz yap ya.
Bu da sana iyi bir ders olsun bakalım Rüzgar.